Yo, DJ, put a nigga back to the record, baby, and give me this right now.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlere Fortnite'e yeni gelen silah Lara Croft'un yayını göstereceğim arkadaşlar sizlere. Bu arada arkadaşlar silah egzotik. Videoya geçmeden önce aşağıdan video like yorum atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ederim. Şimdi lafı uzatmadan maça geçelim. Şimdi gördüğünüz gibi maça geçtik. Arkadaşlar yay sessiz sığınakta. Zaten bildiğiniz gibi Lara Croft'un yayıydı. Lara Croft boss'u da sessiz sığınakta olduğu için oraya gidiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi maça geçtik ve Lara Croft'un yanına geldik gördüğünüz gibi. Konuş diyoruz arkadaşlar ve gördüğünüz gibi Vantuzatar yayı diyor. Egzotik arkadaşlar. Ard arda 4 tane alabiliyorsunuz bundan. Ve bir tanesi 500 altın arkadaşlar. Hemen satın alıyorum. Gördüğünüz gibi satın aldım. Arkadaşlar ateş etmeye tıkladığınızda böyle kırmızı bir şey çıkıyor. Kırmızı şey çıktığınızda uçamıyorsunuz anlamına geliyor. Mesela biraz yaklaşalım, mavi olacak. Gördüğünüz gibi mavi oldu. Hemen uçalım. Gördüğünüz gibi bu şekilde uçuyor. Hemen deneyelim. Bir dakika, o adamdan kaçacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu Spider-Man'in ağı gibi bir şey bu arada. Ben sevdim bu silahı birazcık. Ve 500 olması bayağı iyi. Bence bu yakında 600 altın falan olur. Ve ateş ettiğinizde arkadaşlar gördüğünüz üzere karakter zıplıyor değişik bir şekilde. Gördüğünüz gibi. Bu zaten bu sezonun fragmanında gösterilmişti. Rümperest karakteriydi sanırım. Bunu kullanıyordu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir silah. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup ve video like atmayı unutmayın. Yorumlarda bu silaha 10 üzerinden puan vermeyi unutmayın. Videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.